Türkiye ve Rusya'nın Suriye'nin kuzeyinde düzenlediği ortak devriyelerin sona erdiği açıklandı. Türkiye'nin Menbiç, Kobani ve Tel Rıfat bölgelerini hedef alan bir kara harekatına hazırlandığı günlerde Rusya'dan gelen açıklama dikkat çekti. Rusya'nın Suriye'deki Tarafları Uzlaştırma Merkezi Başkan Yardımcısı Oleg Yegorov, bugünkü basın toplantısında "Türkiye son iki haftadır ortak devriyelere katılmıyor ve nedenini açıklamıyor" dedi. Oleg Yegorov, İdlib'de konuştu. Heyet Tahrir El Şam örgütünün Rusya'nın Suriye'deki askeri üslerine ve Beşar Esad'a bağlı birliklere drone saldırıları düzenleme planı yaptığını belirterek, "Rusya gereken önlemleri alıyor. Curin, Serakib ve Kafr-Nebel yerleşim birimlerine saldırı riski var" dedi. yirmi iki Ekim iki bin on dokuzda Soçi'de bir araya gelen Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Suriye'nin kuzeydoğusundaki durumun normale döndürülmesine yönelik ortak faaliyetleri öngören bir mutabakat zaptı imzalamıştı. Bölgeye uygun olarak Rus askeri polisi ve Suriyeli birlikler, Türk güvenlik bölgesiyle sınırı bulunan yerleşimlere konuşlandırılmıştı. bir Kasım iki bin on dokuzda da Rus ve Türk askerleri Fırat'ın doğusunda ortak devriyelere başlamıştı.